Zengin olma süreci doğru zihniyet ve disipline dayanır. Öncelikle finansal hedeflerinizi açıkça belirleyin. Ne kadar birikim yapmak istediğinizi ve hangi araçları kullanacağınızı netleştirin. Hedefler somut ve ölçülebilir olduğunda yol haritası belirginleşir. Gelirinizin düzenli kısmını birikime ayırmak tasarruf alışkanlığının temelidir. Geliriniz artsa da bu oranı sabit tutun. Örneğin, gelirin en az yüzde onunu harcanamaz birikimde tutmak finansal disiplininizi pekiştirir. Ayrıca harcamalarınızı takip edip bütçe oluşturmak gereksiz maliyetlerin tespitini sağlar ve tasarruf imkanını genişletir. Biriken fonları değerlendirmenin yolu ise doğru yatırım araçlarını seçmekten geçer. Hisse senedi, yatırım fonu, tahvil, gayrimenkul veya altın gibi enstrümanları arayın. Portföyünüzü çeşitlendirerek riskleri azaltın. Pasif gelir kaynakları oluşturmak zenginlik yolunda önemli bir adımdır. Kira geliri, telif hakları veya dijital içerik, e-kitap, çevrimiçi kurs üretmek zaman içinde birikiminize düzenli katkı sağlar. Girişimcilik fikriniz varsa iş fikrinizi küçük adımlarla test ederek riski yönetin. Borç yönetimi, zenginliğe giden yolda kritik bir unsurdur. Yüksek faizli tüketici kredileri ve kredi kartı borçlarından hızla kurtulun. Bu borçlar birikim yapmanızı engeller. Borçlarınızı daha düşük faizli alternatiflerle yapılandırmak gerekiyorsa bunu yapın. Böylece birikime ayırabileceğiniz kaynak artar. Borçsuz yaşamak, finansal özgürlüğünüzü ve birikimlerinizi artırır. Sürekli öğrenme ve kendini geliştirme, kariyer ve mali açıdan ilerlemeniz için şarttır. Ekonomi, yatırım stratejileri, iş dünyası trendleri ve kişisel gelişim konularında kitaplar okuyun veya dijital içerikleri takip edin. Bilgi düzeyiniz arttıkça fırsatları daha iyi değerlendirir ve paranızı daha verimli yönetirsiniz. Ağ kurma da zengin olma sürecinde sizi öne geçirir. Sektörünüzdeki uzmanlarla tanışmak, mentörlük ilişkileri geliştirmek ve projelere ortak olmak yeni iş ve yatırım fırsatlarının kapısını açabilir. Son olarak sabırlı ve uzun vadeli bir bakış açısı önemlidir. Hızlı zengin olma vaatleri genellikle yüksek risk taşır. Birikimlerinizi düzenli adımlarla büyütmek, zaman içinde bileşik getirinin avantajını kullanmanızı sağlar. İlerlemeleri kutlayın. Zenginlik, disiplinli çalışma, istikrarlı tasarruf ve bilinçli yatırımla mümkündür. Bu sürecin zamana ve özveriye ihtiyaç duyduğunu unutmayın. Bilgi Vagonu'nun bir parçası olmak için hemen abone olun ve bildirimleri açın. Videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olmayı unutmayın. Her beğeni, yeni duraklarda daha kaliteli üç D animasyon ve bilgiyi sizlere ulaştırmamız için bizi motive ediyor. Yorumlarınızla da yolculuğumuza renk katabilirsiniz.